Ve Osmanlı ailesini kovmuşlar idi. Dünyada hiçbir millete böyle gavurluk yapılmamıştır. Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır. Şu C H P'nin yaptığı gavurluğu dünyada kimse yapmamıştır. Osmanlı ailesini pijamayla koyuyor ya. Sen kimsin? Fatih'in torunlarını. Koskoca Casus, Padişah Vahdettin tek bir kuruş almadan gidiyor. Gece pijamalarla trenlere bindiriliyor. Besim Tibuk kardeşim bir gece televizyonda sigortası attı. Osmanlı ailesi hırsız, namussuz olsaydı kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, e, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar, yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri, yapmayın, bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine ya, dedemiz hürmetine bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, bin yetmiş bir Alparslan'la başlayan Anadolu futuhatının torunlarını istiyorum, intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü. Ne rezaletler yaşadılar. Sultan Vahdettin ölünce meğer Fransız marketten veresiye yemek ay, alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesini el koydu. Cenaze kilisenin deposuna götürüldü. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi kilisede haczedilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar ve haczı kaldırdılar. Artan parayla Sultan Vahdettin'in tabutunu gemiye koydular. Şam'a gönderdiler. Kabri saadetleri Şam'dadır. Gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar. Gençler, şu C H P'yi tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi. Açlıktan. Neden Paris tren istasyonunda dilendiler? Onları yirmi küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'tir. Başbakan olur olmaz uçağa atladı, Paris'e gitti. Dedi analarımı babalarımı bana gösterin. Gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya. Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün? Sultan Abdülhamit Han'ın seksen beş yaşındaki hanımı Şefika Sultan, altmış beş yaşındaki kızı Ayşe Sultan, Osmanlı kadınları işçi olmuş, bulaşık yıkıyorlar açlıktan. Çabuk ağlarmış Menderes. Hem ağlayarak eline sarılmış Ayşe Sultan'ın. Affet bizi ana, sen kimsin demiş Ayşe Sultan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince kadıncağız anamız sevinçten tabakları atıyor ve nerede kaldın oğlum diyerek bayılıyor. Menderes Ankara'ya gidince